Merhaba arkadaşlar. Bugün e, şinitzel yapacağım. Şöyle tavuğu yıkadım. Şöyle göğüs kısımlarından, yumuşak kısımlarından şimdi ayıklıyorum. Yumuşak kısımlarını kullanacağım. Şöyle etli yerlerini alıyorum. Hazırlığa başlıyorum. Şöyle parça yerlerini alıyorum. Tavuklarımızı şöyle göğüs kısımlarını çıkardık. İnce ince şöyle tavuklarımı hazırlıyorum. Daha sonra ben temiz bir poşet şöyle ayarladım. Bunun içerisinde tavuklarımızı şöyle döveceğiz, döveceğiz ve incelteceğiz. Hepsini hazırladım. Şimdi bu parçacıkları temiz bir buzdolabı poşeti ya da şöyle bir poşetin içerisine tavuk parçasını şöyle yerleştiriyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağız. Şöyle poşetimizin arasına yerleştiriyoruz. Ve sonra şöyle tavuklarımızı dövüyoruz. Dövme işlemini yapıyoruz tavuk etimizi. Tüm parçaları bu şekilde yapalım. Dövdüğümüz tavuk parçalarına şöyle tuz ve karabiber serpiştiriyoruz. İki taraflı olarak baharatlıyoruz. Evet, şöyle tuz ve karabiber. Bütün parçaları aynı şekilde tuz ve karabiber diyelim. Şinitzel yapımı için tavuklarımı dövdüm. Poşetin içerisinde et kısımlarından arkalı önlü tuzladım, karabiber serpiştirdim. Bir tarafta yumurtamı azıcık tuz serptim, çırptım iki yumurtaya. Şöyle miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Un ayarladım. Bunun içerisine de bir miktar böyle tuzsuz olmasın diye çok az tuz ekleyelim. Bir yandan da galeta unumuzu hazırladık. Şimdi şöyle yapımına geçelim. Şöyle tavuk parçamı alıyorum. Hazırlamış olduğum parçayı önce una iyice buluyorum. Şöyle iyice her tarafı unlansın. Şöyle unu fazlasını silkelettirelim. Şimdi bu parçamızı yumurtaya buluyoruz. Unladığımız parçamızı yumurtaya buladık her tarafına. Evet. Şimdi galeta ununa bulayacağım.
Şimdi galeta ununa geçiyorum. Un, yumurta, galeta unu. Sıralamamız böyle olacak. Şöyle her tarafına buluyorum. Fazla yerlerini silkeliyorum. Evet. Şöyle tabağıma seriyorum, hazırlıyorum. Bütün parçalarını bu şekilde yapalım. Hazırladıktan sonra bütün parçalarını kızgın yağda kızartacağız.
Evet, şimdi şöyle tek tek parçalarımızı kızartmaya başlayalım. Evet, şöyle yağımızın içerisine parçalarımızı bırakıyoruz. Arkalı önlü kızartıyoruz. İyice kızarmasını istiyorum. Hatta yanlarına da diğer parçalarından kızartmaya şöyle bırakalım. Yumurta da olduğu için köpürecektir. O önemli değil. Bakın çok güzel kızarıyor. Biraz daha kızarınca çevireceğim. Evet, servis tabağına çıkarıyoruz. Şinitzelimiz bu şekilde hazır.
Tavuk şinitzellerimizi kızarttık. Şöyle tabağa aldım, servis tabağına aldım kızartıp. Sizler de YouTube kanalımdan, web sitemden takip edip yapabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.